Hayırlı olsun bütün esnaflarımıza, bütün halkımızın da sıkıntılarının giderilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ve bununla ilgili de biraz önce de gündeme aldığımız konu gereğince bir esnaf komisyonu da kuruyoruz ki esnafımızın daha yakından dertleriyle dertlenelim. Kendi arkadaşlarımızdan oluşan komisyonumuz onları hem yakından daha iyi takip edecekler hem de şu sıkıntılı dönemi, sadece sıkıntılı dönemi, bundan sonra da Ordu Büyükşehir Belediyesi bir yenilik olarak biz bunu alıyoruz. Tıpkı İmar Komisyonu gibi, Hukuk Komisyonu gibi bir de Esnaf Komisyonumuz böylece oluşmuş oldu. Hayırlı olsun. Bu hem iç içe bir aile bütünlüğü içinde, ordumuz içinde bir yenilik. Dolayısıyla zaman zaman bu tip güzel uygulamaları yaparak halkla iç içe şeffaf bir yönetim tarzını uygulamaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, böylece Buharalı Şakir Efendi diye bahsettiğimiz muhterem şahsın, manevi şahsın ruhunda kurduğumuz bu güzel aşevinin memleketimize hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah güzel hizmetlerle hem onun manevi şahsiyetine layık güzel hizmetler yapmış oluruz. Hem de ordumuz bir sosyal eksikliği de böylece gidermiş oldu. Aşevimiz hayırlı uğurlu olsun. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Böylece esnafımızın, sanatkarlarımızın aynı zamanda zaten yakından takip ediyorsunuz. Ve onlarla daha yakın ilişkiler kurarak onların dertlerini, sorunlarını gündeme getirmiş oluruz. Tabii bu benim önerdiğim bir şeydi. Yani böyle bir komisyonumuz olsun diye. Bundan sonra ihtiyaca binaen başka komisyonlar da kurabiliriz. Bir de tabii buradaki isimleri biz bir usulen seçtik. Yani isimleri netleşsin diye, ama hepimiz esnaf ve sanatkarlarımız zaten doğal temsilcileriyiz. Dolayısıyla bütün üye sayımız kadar aslında bu komisyonun doğal üyesi var diye de kabul edebiliriz. Ben şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum.